Evet, eğer karantinadaysak ve de dışarıya da çıkamıyorsak ama yine de benim doğum günümse benim güzeller güzeli prenses kızım annesine sürpriz yapmış ve çok uzun zamandır biz dışarıdan hiçbir şey yemiyoruz, içmiyoruz. Liva Pastanesi'nden minik hamburgerler sipariş vermiş annesine. Çok teşekkür ediyorum. Çok tatlı annem. Evet, biz de aynen şöyle şimdi geldik. Biliyorsunuz eşim yok, o çalışıyor. Karantinada sokağa çıkma yasağı onları etkilemiyor. O çalışıyor. Biz minik prenses kızımla birlikte hamburgerlerimizi yiyip Netflix'ten güzel bir film izleyeceğiz. Evet, doğum günüm de böyle geçiyor işte arkadaşlar. Şimdi öğleden sonra saat 4 falan kızımın sipariş ettiği bu güzel hamburgerleri yiyip dizi eşliğinde doğum günümüz devam ediyor. Yaşasın. Şöyle hamburgerlerimizi de yakından göstereyim. Çok tatlışlar. Liva Pastanesi çok meşhurdur Ankara'da, zaten bilenler bilir. Böyle minik hamburgerleri de içlerindeki etleri, köfteleri kızartma değil ızgarada yapılıyor. Hamburger ekmekleri de poğaça gibi. Patates cipslerimiz. Hadi bakalım o zaman ne yapıyoruz? Bize afiyet olsun. Çok güzel bir doğum günü. <laughs>
Doğum günün kutlu olsun Sadiye. Yeni yaşın mutlu olsun Sadiye. Bir dilek tut gerçek olsun Sadiye. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Sadiye.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Çok teşekkürler. Daha nice nice uzun yıllarımız olur hep beraber inşallah. Merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün benim doğum günüm. Akşam oldu artık. Maalesef biliyorsunuz ki pandemi nedeniyle evlerdeydik. Eşim de mesaideydi. Onun pandemiden ya da sokağa çıkma yasağından etkilenmiyor mesleği gereği. O bugün mesaideydi. Gündüzleyin çok fazla bir etkinlik yapamadık. Ufacık bir kızımla film seansımız oldu. Orayı da çektim. Bundan önce izlemiş olmalısınız.
Şimdi eşim geldi, sağ olsun, gelirken pasta almış getirdi. Hediyesini getirdi. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Ben de bu güzel günümde sevgili YouTube aileme de çekip koymak istedim. İnşallah bu yıl bizim yılımız olur. Birlikte kocaman bir YouTube ailesi oluruz. Bir dahaki doğum günümde kocaman bir aile olmuş şekilde kutlarız. İnşallah herkese sağlık, mutluluk diliyorum. Doğum günümde arayan, soran, mesaj atan bütün başta ailem olmak üzere eşim, evladım, ailem, kardeşlerim, yeğenlerim, eşim, dostum, herkese sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Eğer sen de beni bu videoda görüyorsan bana bir doğum günü hediyesi vermek ister misin? Kanalıma abone olup beğenip yorum da yaparsan gerçekten bana çok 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 büyük, en büyük hediyeyi vermiş olursun. Çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki doğum günümde daha büyük, daha güzel bir aile olmuş olaraktan kutlarız. Sağlıkla, sıhhatle inşallah. Evet, şunu da göstermek istiyorum. Çok sevgili, biricik, uzun uzun yıllardır kendisinin değeri, yeri bende çok farklı olan biricik dostum. Dün ilk gelen hediyem, yani şu güzel gördüğünüz harika bir orkide ve ince ve zarif düşüncesiyle bir kutu çikolatayla birlikte çok güzel sürprizini, inceliğini göstermiş oldu bana. Kendisine buradan da ayrıca teşekkür ediyorum. Sevgili kızım, bir tanecik prensesim, minik sincapım. Kokinoları ben çok severim. Özellikle yılbaşı zamanı bu tarz çiçeklerden çok hoşlanırım. Sevgili kızım da kendisine dersle ilgili bir şeyi bahane edip kırtasiyeye gideceğim deyip bana bu güzel kokinoları getirmiş. Kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki hayatımdalar. Herkese teşekkür ediyorum emeği geçen. Ve sizlere de teşekkür ediyorum. Bu yıl böyle değişik bir şey yaptım. İnşallah daha güzel olacağız, daha da büyüyeceğiz. Ne diyoruz? Eğer beni gerçekten buraya kadar izlediysen çok teşekkür ediyorum. Daha güzel, daha güzel videolarda görüşmek üzere. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Dediğim gibi eğer beni bu videomda tanıyorsan ben Sadiye. Bana bir doğum günü hediyesi de sen vermek istiyorsan lütfen kanalıma abone olmayı unutma. Sen de benim YouTube aileme katıl. Çok güzel günlerde birlikte görüşürüz. Daha farklı videolar çekeriz. O zaman kendinize ve sağlığınıza çok dikkat edin. Bir dahaki güzel videolarımızda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Evet, bugün benim doğum günümdü, söylemiştim. Şöyle kendisine sonsuz kez ince düşüncesinden dolayı teşekkür ediyorum buradan da. Harika bir orkideyle yine canım bir tanecik dostum, çok çok uzun yıllarca dostum olan ince nazik zarafetiyle hiç beni şaşırtmayan biricik dostuma buradan sonsuz teşekkür ediyorum. İsmini söylemiyorum, o kendisini biliyor. Ailesine ve kendisine bu ince ve zarif düşüncesi yüzünden çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ayrıca bu kadar da değil, bu harika lezzetli çikolataları da gönderdiği için gene teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ve sevgili eşim sağ olsun şöyle altın çizgiden, pırlantadan çok istediğim baget yüzüğümü almış. Kendisine de buradan sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Altın çizgiye de teşekkürlerimi iletiyorum. Bu da minik kızımın yine altın çizgiden bir hediyesi. Kendilerine gerçekten teşekkürlerimi iletiyorum. Bunu da böyle burada hatıra kalması için söylemek istedim. Görüşürüz.
Doğum günün kutlu olsun Sadiye. Yeni yaşın mutlu olsun Sadiye. Bir dilek tut gerçek olsun Sadiye. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Sadiye.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İnşallah sağlıklı olacağımız kocaman kocaman uzun ömürlerim olur. Hep birlikte. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.